O Forgetti mi yoksa? Evet. Bu harika. Evet öyle değil mi? Tamam gerçekten Forgetti ormanların koruyucusu. Galiba biri bu zehirli karın sorumlusu olarak görüyor. Şimdi beni dinle. Bu da bana aitse Sen de bana aitsin. 360 derecelik tribüşon kıvrılması 500 puan verdim. He? Üzgünüm ancak numarası tartışmasız akıl almazdı. Hatta en akıl almazdı. Ben eğer bir şey yapmasak biri gezecek. Oh, tek yapacağımız bu mu? Ee, evet. Evet tamamen şakaydı. <laughs> Sakinleştirirsen hepsini halledebiliriz. Tamam, yeter artık. İkincisi de dağımdan hemen gitmesini istiyorum. Aa, bana o lime lime ederin bakışını yapma. Bunu milyon kez gördüm ben. Hadi bakalım. Gelin! lütfen konuşmayın. Bırak artık. Aha! Benimle bu şekilde konuşmak cesaret ister. Babam bunu duyana kadar bekle bakalım. Aa, bununla baş etmem. Büyük babam, sen bir göz kulak ol. Aa, özel kayak yeri istiyorum dersem onu alırım. Ve kaç çevre felaket olacağı da umurumda değil. Babam size dava açmaz sanıyorsunuz ama avukat tutun derim. Bunlarla yeterince zarar verdin. Hey, ben kar makinesine imha et. Tamam. <laughs> hepsi bitti. Sonunda orman yeniden huzura kavuştu. Belki kar durdu ama orman hala karla kaplı. Ben karı her yerden temizlemen gerekiyor. Bunlar hangi malzemeden yapılmıştı? Yasal olarak söyleyemiyorum. Tıp ben de sindiremiyorsunuz. <laughs> Ağzımda doğal felaket var gibi. <gülüyor> <gülüyor> Çok fazla kar var. Bütün hepsini nasıl temizleyeceğim? Hop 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 dinle. İkimiz de aynı taraftayız. Yardım etmek mi istiyorsun? Ve bana güveniyor musun? Ve en iyi dostum olmak istiyorsun? Tamam yapayım gitsin. Hop, O neydi hiç bilemiyorum. Beş milyon puan. Ben başardım. İnsan o o kadar güçlü olduğunu kim bilebilirdi? Aslında şöyle düşünmek lazımdı. Forget'i yardım etmeseydi başaramazdım. Aa, bakın kim geldi? Sence de bir şey söylemen gerekmiyor mu? Ne? Ne dememi bekliyorsunuz? Üzgün olduğumu mu? Normal yetiştirilmediğim için bunu yaptığımı mı? Aslında aileni ve seni kıskandığım için paramla duygularımı sakladığımı mı? ve tek istediğim şeyin aslında beni param için sevmeyen gerçek dostlar olduğunu mu? Kamp alanında bize katılır mısın? Sosisimiz var. Say mı? Evet, seve seve. Havya da getiririm. <gülüyor> <gülüyor> Biliyor musun Billy? Bence bu harika bir arkadaşlığın başlangıcı. Bekle, bu garip sis ne böyle? Bu torgetinin unutkanlık sisi. <laughs> Bekle, bir fotoğrafını çekmeliyim. Ben çektim. Gözlerim kuruyor. <Aa, gözüm gülüyor> Aha, bir şey ne kıyafeti giyiyorsun? Temmuz ayındayız. Ben de a zengin insan modası. Ayak takımı bunu anlayamaz. Bak sen şu işe. Neler olup bitin anlamadan zaman akıp geçiyor. Gidelim çocuklar. Bırakalım mı bile Ay, istemem. Bir helikopter çağıracağım. Tamam sen bilirsin. Yarın Forgetti arayışımıza başlayabiliriz. O şehri duydunuz mu? Ah hayır. Pş, fakirler. Ne?